Merhabalar dostlar, on dört Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, taban ve tavan olan videolarıma hoş geldiniz. Şimdi bir hisse üç gün taban olma, dip olma ihtimali var. İki hissenin de pazartesi tekrar tavan olma ihtimali var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar üç gün tavan olma ihtimali var diye belirtelim. Bir de ayrıca arkadaşlar bakın, pazar günü yeni listemi yayınlayacağım. üç hafta geçerli listemi. Tabii ki inşallah arkadaşlar buradan faydalanabilirsiniz eğer izlerseniz, incelerseniz tabii bir de. Çünkü inceleyin, mutlaka inceleyin o hisseleri de. Bunun dışında arkadaşlar bir de fırsat olabilecek hisseler bile haftada iki hisse, dört hisse, altı hisse paketlerine üye olan arkadaşlarımızın hisselerini değerlendiriyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim ama tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Bakın bir hisse üç gün taban, iki hisse pazar tekrar tavan olacak. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar üç gün tekrar tavan olma ihtimali var. Bunlar da aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor diye belirteyim. TikTok'tan da profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız görüyor. Şimdi hemen bakalım taban ve tavan adetlerine. Tehol yirmi iki milyon tabanda bekleyen adedi var. Gezinomi'nin bir nokta iki milyon, Cem Zeytinci'nin otuz iki bin, Kızılbük Gayrimenkul'ün üç milyon, Manas'ın iki milyon ve Hedef G S'nin bir nokta iki milyonluk tabanda bekleyen adedi varken tavan kısmına baktığımız zaman Oyo'nun yüz elli altı bin tavanda adedi var. Avtur'un altmış üç bin, İzinves'in otuz dokuz bin, Viking'in altı yüz doksan bin, Segyo'nun beş yüz kırk bir bin, Sanel'in kırk beş bin, Ekogir'in yirmi bir milyon, SkyLP'nin üç yüz altmış dokuz bin, Lüks Kadife'nin dört yüz kırk yedi bin ve Josmon'da altmış yedi bin adet tavanda yani zirvede bekleyen arkadaşlar hissesi var. Tabi bunlar büyük ihtimalle silinecektir ama arkadaşlar tabi alım satım iştahını gösterme açısından güzel bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Tabi dediğim gibi arkadaşlar şanslı arkadaşlarımız üye olup da bunların kaç gün tavan veya taban olma ihtimallerini görebilir diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.